Sevgili. Bugün buraya çadır kampı yapmaya geldik. Ablam, bir oğlum, bir kızımla beraber. Denizin dalgası o kadar şahane ki sörf etkisi yaratıyor. Çadırımız. Arkamızda çalılıklar ve küçük bir orman. Çok muhteşem bir nokta. İki metre sonra deniz derinleşiyor. Ama suyu temiz. Oldukça temiz. Muhteşem bir kamp alanı. Elektrik imkanı yok. Ama duş ve su imkanı mevcut. Merkeze yakın bir konumda. Burada genellikle karavan kampı yapılıyor.
Tamam.
Sizlere de tavsiye ederim.